Evet, evimiz burası. iki artı bir doğalgazlı. Tam ailenize göre.
Dışarıdaki amca bu ev için perili dedi.
Ya ciğerim sen ne bakıyorsun el alemi sözü ya bak dinime imanıma şu pudralı suratla yemin ediyorum. Hadi diyelim sen peri olsan şöyle bir evden çıkar mısın? En şahane değil mi? Ben beğendim. Alıyoruz. Kitledim babana. Bence çok doğru bir tercih yaptınız.
Bitmiyor bu evin çamaşırı.
Hadi buyur ananı avradını.
Günaydın genç adam. Dün akşam uyuyamadın galiba.
Evet uyuyamadım. Dün gece çok garip şeyler oldu.
Ne oldu? Çamaşır makinesi mi çalıştı?
Siz nereden biliyorsunuz?
Çünkü evin çamaşırı asla bitmez. Zamanında orada Palo ailesi yaşardı. O kadar çok çamaşır çıkartırlardı ki kadın en sonunda kafayı yedi ve eşini çocuklarıyla birlikte çamaşır makinesinde doksan derece pamuklularla yıkadı.
Aman tanrım. Peki çektiler mi?
Evet. Sonra hep beraber çekip gittiler.
Ne oldu komik mi? Şakası yapılacak bir şey mi?